Yeni günden herkese merhabalar. Bugün sizlere çay saatinde yapabileceğiniz pratik bir salata tarifi vereceğim. Yoğurtlu mayonezli makarna tarifi. Evet, e, bunun için gerekli olan malzemeler: bir paket boncuk makarna kullandım ben. Siz isterseniz farklı bir makarna da kullanabilirsiniz. üç adet salatalık turşusunu doğradım. Bir miktar dereotu, bir paket mısır, bir paket garnitür, bir kase yoğurt, biraz mayonez, bir tatlı kaşığı tuz ve pul biber, bir miktar da sıvı yağ kullanacağım. Şimdi yoğurdumuzu hazırlayalım. Yoğurdumuzu derin bir kaba boşaltalım. Üzerine mayonezimizi ekleyelim. Bir miktar iki yemek kaşığı kadar sıvı yağ gezdiriyorum. Şimdi malzemelerimizi güzelce karıştırıyoruz. Makarna salatamız hazır. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Tekrar görüşmek üzere.